Herkese merhabalar. Şu anda Teknofest alanında TUSAŞ standındayız ve yanımızda ŞİMŞEK insansız hava aracının kamikaze versiyonu olan ŞİMŞEK K bulunuyor. Tabii özellikle Ukrayna-Rusya savaşı sonrasında dünya genelinde uzun menzilli tek yönlü kamikaze insansız hava aracı e, popülasyonu artmış durumda. E, tek yönlü yani one way dediğimiz bu tip kamikaze İHA'lar bir noktadan hedef noktaya doğru direkt olarak uçan, çoğu zaman turbojet motora sahip olan uzun menzilli, farklı faydalı yükler taşıyabilen e, insansız hava araçları. ŞİMŞEK K da bu alanda TUSAŞ'ın şu ana kadar geliştirdiği iki One Way kamikaze insansız aracından bir tanesi konumda yer alıyor. Yaklaşık, ya küçük durduğuna bakmayın, beş yüz kilometrelik bir menzile sahip, sıfır dört sıfır beş Mach hızlarında, süratlerinde hedef bölgeye intikal edebiliyor. Yaklaşık on sekiz kilogramlık bir harp başlığına sahip ve hedef bölgeyi çok uzun menzillerden gerek yerden atılarak gerek hava platformundan atılarak e, vurabiliyor. Tabii dediğimiz gibi Ukrayna-Rusya savaşı sonrasında özellikle Ukrayna tarafında bu tarz One Way İHA'ların popülasyonu arttı. E, Rusya'nın Şahit yüz otuz altısı da One Way tek yönlü bir kamikaze insansız hava aracı ama Ukrayna tarafında kullanılan çok daha farklı çeşitlerde bu tip insansız hava araçları var. Neden seyir füzeleri yerine bu tip İHA'lar kullanılıyor derseniz ise tabii ki işin en büyük iki bileşeni var. Birincisi maliyetlerin düşük olması gerekiyor. İkincisi e, kolay üretilebilir olması gerekiyor. Seyir füzeleri eğer çok hassas güdümlü ise ve e, uzun menzilli ise iki milyon doların üzerinde birim fiyata sahipler. E, bu tarz ürünler ise Ukrayna'ya şu anda e, birim başı yaklaşık yedi yüz sekiz kilometre menzilli bir tek yönlü İHA elli altmış bin dolara mal oluyor. Tabii ŞİMŞEK çok daha yüksek standartlarda bir ürün, NATO standardındaki bir ürün ve bir Ukrayna ölçeğinde üretim yapmadığımız için birim fiyatı muhtemelen çok daha yüksek olacaktır. Ancak dediğimiz gibi Türkiye'de de bu tip ürünlerin hem Türk Silahlı Kuvvetleri özelinde hem de dost ve kardeş ülkeler nazarında e, geliştirilmesi ve çabucak seri olarak yüksek kapasitelerde üretilmesi gerekiyor.
Ee, serinin birinci ürününe ve bu konsepte biraz Şimşek K ile birlikte değindik. Anka'nın kanatları altında şu anda Şimşek K. Hemen yan tarafta Aksungur'un kanatlarının altında ise Süper Şimşek var. Biraz da o tarafa geçip hem Süper Şimşek'e hem de konseptin devamına değinelim. Tabii az önce Şimşek'ten bahsettik. Şu anda Süper Şimşek'in yerindeyiz. Ee, biraz da bağırıyorum şu anda Teknofest alanında müzikler son ses çalıyor, festival devam ediyor. Şimşek on sekiz kilogram harp başlığı taşıyor. beş yüz kilometre menzile sahip demiştik. Ee, onun haricinde baktığımız zaman işte e, yani yaklaşık olarak sıfır üç sıfır dört mahlarda hedefe e, taarruz ediyor demiştik. Süper Şimşek'te ise faydalı yük bir anda elli kilograma çıkıyor. Menzil dokuz yüz kilometreleri, bin kilometreleri buluyor. Onun haricinde hedefe taarruz sürati e, bir anda iki katına çıkıyor. sıfır beş sıfır altı mah süratlerde hedefe taarruz edebiliyor. Azami hız sıfır nokta seksen beş mah oluyor. Çünkü ikisi arasındaki temel fark Şimş- Süper Şimşek'in e, Şimşek K'ya göre daha güçlü bir turbojet motoruna sahip olmasından geçiyor. Tabii ikisinin arasında e, iki kat menzil farkı olması neredeyse, birisinin beş yüz kilometre, diğerinin bin kilometre gitmesi, faydalı yük olarak, patlayıcı yükü olarak birinin on sekiz kilometre, birisinin ise elli kilometre, yaklaşık üç kat arada fark bulunması muharebe sahası açısından çok e, çarpan etkisi oluşturan etkenler bunların hepsi. Burada tabii yine şuna değinmek gerekiyor. Bu tip ürünleri geliştirmek gerçekten önemli. Türkiye zaten işte Aksungur gibi, Anka gibi insansız e, hava araçlarında çok önemli yerlerde. Hatta biraz daha şu tarafa doğru gidecek olursak işte burada Roketsan'ın Teber güdüm kiti var. Hemen yan tarafında farklı bir güdüm kiti var. Ee, Aksungur'un alt tarafına doğru gelirsek işte Aselsan'ın elektrooptik sistemleri var. Arkada Milsar S A R radarı var. Tabii bunların hepsi bir mock-up ama sonuç olarak Anka'nın da Aksungur'un da gerçek versiyonları hem Türk Deniz Kuvvetleri envanterinde hem Türk Hava Kuvvetleri envanterinde hem de ihracat müşterilerinin envanterinde şu anda görev yapıyor. İşte yan tarafta yine Aselsan'ın L G K seksen bir güdüm kiti takılı M K seksen bir bombasını görüyoruz. Yan tarafta yine Aselsan'ın elektronik harp kiti var. Aslında bugüne kadar Bayraktar T B iki olsun, Akıncı olsun, e, ondan sonra Anka olsun, Aksungur olsun bütün silahlı insansız hava araçlarımız MAMLE, MAMC gibi mühimmatlarla görev yaptılar. İşte bir süre sonra işin içerisine özellikle Akıncı'nın ve Aksungur'un girmesiyle birlikte, taarruzi İHA'ların girmesiyle birlikte güdüm kitli mühimmatlar, M K serisi bombalar e, girmeye başladı. E, şu anda tabii Akıncı mesela işte Çakır seyir füzesi atım kabiliyetine sahip, havadan atılan balistik füzeleri kullanabiliyor. Ancak bunların hepsinin bir kullanım konsepti var. Bu kullanım konsepti içerisinde de belki eksik olan taraf işte Şimşek gibi, Süper Şimşek gibi E, tek yönlü insansız hava araçlarıydı. Çünkü bunları yerden atmak bir başarı, havadan atmak başka bir başarı. Yerden atılırken üç yüz kilometre giden, iki yüz elli kilometre, iki yüz kilometre giden bir mühimmat ki bunlar da artık bir mühimmat. Süper Şimşek ve Şimşek her ne kadar TUSAŞ bir uçak olarak tasarlamış olsa bile sarf edilebilir ürünler, mühimmat. Havadan attığınız zaman menzil bir anda iki katına yükseliyor. Menzilin iki katına yükselmesi demek aynı zamanda şu anlama geliyor. Yerden atılan versiyonuyla havadan atılan versiyonun menzili aynı olsun ama havadan atılan versiyonda harp başlığı daha yüksek olsun diyebiliyorsunuz. Bunların hepsi önemli konseptler ama günümüzde tabii bizim yapmamız gereken bütün bu mühimmatları, bunların hepsi Şimşek ve Süper Şimşek için de geçerli. Hızlı üretip çok fazla ülkeye yüksek adetlerde satıp düşük maliyetlerle de üretebilmekten geçiyor. Ne kadar fazla üretirsiniz o kadar düşük maliyete satabiliyorsunuz. Yine dediğim gibi e, şu anda dünya genelinde SİHA'lardan atılan güdümlü bombalar işte kırk elli bin altmış bin dolar bandındayken Ukrayna'da Şimşek gibi, Şimşek K gibi ürünleri kırk elli bin dolara üretip kullanıcıya teslim ediyorlar. Çünkü çok yüksek üretim adetlerinden, çok yüksek kullanım adetlerinden bahsediyoruz. Bir noktada e, bu fiyatları düşürmek için e, biraz fazla vurguluyorum bu konuyu çünkü asıl önemli olan o. Bizim de e, bu ürünlerden tıpkı bir MAML ailesi gibi, MAMLE gibi, MAMC gibi, MAMT gibi ki bunlar on binlerce üretildiler, kırk, kırka yakın kullanıcıya şu ana kadar teslim edildi Roketsan'ın MAM ailesi. Şimşek'te ve Süper Şimşek'te de buna benzer veya işte Kemankeş'te de buna benzer e, türbin motorlu e, mühimmat ailesinde de buna benzer konseptlere, başarılara e, doğru yelken açmamız, bu şekilde ilerlememiz gerekiyor.